Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Birlikte başrol aldıkları Ada Masalı dizisinden sonra Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti hayatta da birliktelikleri devam etti. Çiftimize dair yenilikleri eğer ha, takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımızı takipte kalın, abone olun ve zil butonunu açık tutun. Eğer videomuzu sona kadar izleyip beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın lütfen.